Selam YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber GTA Online'ın 4. bölümüyle sizlerleyim. Ben Efe, yanımda Ege var ve bir de geçen videodan hatırladığınız konuğumuz Çağan var. Hoş geldin Çağan.
Hoş bulduk be ya.
Ege'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Muhammedciğim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim, efsane.
Allah iyilik versin. Şimdi bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda yine haritada farklı farklı abilerimizin bize vereceği görevleri yapacağız. Şimdi ben gönderiler kısmında paylaşmıştım. Biz bu hafta hafta sonuna video yetiştiremedik demiştim. Malum sınav haftası, onlar bunlar falan. Bu hafta çarşamba günü, yani yarın 12-11-2025 yani. Bir video atacağız. Cuma günü bir video atacağız. Pazar günü bir video atacağız. Onun dışında gelecek haftalarda yine haftada iki video, haftada bir videoya doğru döneceğiz. Şimdi sesimi anlamışsınızdır zaten. Birazcık hastayım, kusura bakmayın o yüzden sesimden dolayı. Ege de sağ olsun bana çok yardım ettiği için konuşma konusunda özellikle. Ben hasta hasta konuşacağım böyle.
Abi ben konuşuyorum, yalan söylüyor bu ya. Ben konuşuyorum.
Tabii ben sadece soru sorduğumda konuşuyorum ama neyse.
Ya normalde de konuşuyorum.
Tabii. Şimdi ben bir şey daha söyleyeyim size. GTA playlist'i biz ikinci bölümde, pardon 3. bölümde GTA playlist oynamıştık biliyorsunuz. Şimdi biz o playlistleri ve GTA Online'ı ayrı ayrı kategoriler şeklinde bölümlendireceğiz. Yani şimdi GTA playlist'te bu 3 kişi muhtemelen olacağız. Yanımıza başka konuklarımız da olarak oynayacağız. Yani ayrı bölüm şeklinde yapacağız onları. Yakın zamanda onlara da başlarız. GTA Online'da bu şekilde devam edeceğiz. 3 kişi ya da 2 kişi. O şekilde bir duyuru daha yapayım size. Ege Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, zaten siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal kategoriler olmuş olur hatta.
Muhtemelen. Çağan Bey?
Yani kanalı da incelerseniz daha güzel şeyler gelecek.
Benim yok.
Çok teşekkürler. Çağan Bey?
Benim de yok.
Teşekkür ederim. O zaman biz kalkalım. Yavaştan görevimize doğru geçelim. Şimdi o
Ya kanka bir dur bir dur.
kapıyı da aldım. <laughs> Ne vuruyorsun lan dingil? He? Neyse, çok canice olacak.
Yok ya.
Evet, şimdi ilk görevimizi almaya geldik. Gerald abi.
Oha kanka. Pardon.
Ne oldu oğlum?
Adam roket atar çekti kanka bir anda.
Oy, çok iyi vurdu Çağan'a. Geri geri geri. Aa. Amına. Gel lan gel, bunu da doşla gel. Gel gel, bunu da doşla gel. Gel. Gel.
Neyse. Şimdi evet arkadaşlar, biz görmüş olduğunuz gibi ilk görevimizi almaya geldik. Ya bir sıkma sıkma. Neyse.
Abi adam milletin balkonuna girmiş ama burada ben mi suçluyum?
Hani nerede?
Burada.
O.
Millet...
Aga biri sıkıyor.
Lan ne küfür ediyorsun birader sen ya. Neyse.
Oo, abi başla başla polis taktik ya.
Yo, bana hiç kimse gelmiyor. <laughs> Siz düşünün.
Nasıl bir bana mı geldi ama? Ya ne bileyim abi, bilmiyorum ki.
Neyse. Vallahi bir kayda gireceğiz yemin ediyorum sabahtan beri vallahi o onun peşine polis takıyor. Ben çok yoruldum artık, yeter ya.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Koyez daha yetmedi ya.
Polis...
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, bir dakika halledeceğim, her şey kontrolümün altında.
Abi ben liste veremiyorum. 21 level değilim ya.
Tam geldim. Neredesiniz? Geralt şuradaymış. Bir dakika geliyorum arkadaşlar.
Tamam
Abi benim arabam niye oraya attı?
artık açıklamak istiyorum ne yapacağımızı. Açıklayabilir miyim? Bu ne yapıyor oğlum, kendi kendine krize giriyor galiba benim karakter. Neyse.
İzin verdim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Gerald'ın yanına geldik.
<laughs>
Zaten bir önceki ikinci videoda galiba yapmıştık biz Gerald görevi bir tane. Emin değilim. B12 biraz yüksek.
Yok yapmadık yapmadık, hiç yapmadık.
Yapmamışız, kusura bakmayın.
İlk defa yapacağız.
B12 biraz yüksek bende. Şimdi Gerald'a geldik. Gerald'dan görev alacağız ve 3 kişi Gerald'ın bize verdiği görevleri yapacağız. Ne görevi veriyor bilmiyorum ama şöyle ben gireyim, ben alayım bu sefer. Sanki hiç almıyormuşum gibi. Aa, bir dakika. Beni başkasının yanına attı lan bu. Oğlum.
Ne iş lan?
Herkes tamamsa başlatıyorum.
Tabii ki hepimiz tamamız.
Başlat, ben hazırım.
Evet, Ege de hazırmış. Ege hazırsa zaten tamam, gerisine çok önemi yok.
Bence de ya.
Şimdi Çağan görevi aldı. Hepimizi davet etti gördüğünüz gibi. Şimdi görevi başlatacak. Bu bize niye bir tane araba verdi? Biz nasıl sığacağız buna?
Bu arabayla gideceğiz.
Birimiz tavandan mı gidecek?
Lan.
Kanka kimse araba almadı mı?
Bravo beyler, çok iyisiniz.
Beyler <laughs> Allah kahretmesin.
2 dakika mekaniğe, 2 dakika mekanikten çağırın lan abi. Ege'nin motor çağırmış abi, hiç şaşırmadım nedense.
Nedense.
Hadi gidelim.
Ve bu arabayı niye yamuk koymuş oğlum? Biz boşuna mı para ödüyoruz ayol mekaniğe? Sürsen oğlum. Araba benim değil mi?
Hadi gidelim.
Ben niye süremiyorum arabamı?
Sağdaki arabalar var ya bak park halindeki, onlar bin çık. Veya istesen bana bin, fark etmiyor.
Sana bineyim.
Mehmet arabamı motorumu alabilirim sana. Yer var.
Birilerinden arabasını vermesini rica ettim de. Bunu da süremiyorum lan.
Tamam tamam, sende feci lag var ya, gel bana atla.
Bir sana atlayayım ben, gel.
Arap kızı camdan Muhammed'e bakıyormuş.
Ah, uçuyorum.
Aa bu da karavan şey. Karavanı bulmamız lazım. Aynen lan doğru söylemiştim.
Evet, geldik şimdi de yapmamız gereken yere görevi. Bir şey aramamızı istiyor bizden. Şoför ben değilim. Enayi sürsün zaten.
Buldum buldum. Ege yanımıza gel.
Bulmuş.
Bir dakika.
<coughs>
Abi
Pardon.
çocuk neyle gidiyor ya?
Muhammed.
Sarı alan içinde arayacağız gelmiş yola çıkmış bu.
Muhammed değil misin? Ya otobana çıktım yanlışlıkla ya.
Ya
Neredesin?
Gel ay çeşme çıkacak. İn arabadan Mami.
çatışma mı çıkacak?
Çatışmalar mı?
Ha.
En sevdiğim geliyorum bir dakika.
Fake gun YouTube yanlış anla. Ya abi. Şu bir
Oğlum lala mecbur taşıyacaksın ki.
yat yat aşağı yat. Tamam
Kaçsana
Abi nereden
hallettim.
bu.
gireceğiz? Girişi bulamadım.
Ha bu.
Adam girişi bulamadı. Biz içeriği temizledik.
Aa direğe çarptım.
Daha Ege girişi bulamadı. Şunları da toplayalım abi.
Bindim abi karavana.
Bedava bedava.
Tamam ben size eskortluk edeceğim.
Tabii abi.
Atlayın hadi karavana atlayın.
Neredesiniz?
Gel.
Hemen atlayalım. Ben zaten şoförlük yapmayayım. Ben insan değilim. Evet. Şimdi arabayı aldık. Çağan Navir sürecek.
Artık gidebilir miyiz?
Artık gidebiliriz.
Gidiyoruz abi.
Ben bir öksüreyim. <coughs> Gidebiliriz. Evet. Ya bende çok fena lag var arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın.
Aa uçtum. Dur
Tamam yeter.
Aa uçtu.
dur buradan değil buradan değil.
<laughs> Aa işte reis Müller hatırladı.
Aa ben ne yer video uçuyorum. Dın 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 dın. Jenerik fon müziği. Aa, uçuyorum. Dur tamam uçmadım.
Çok yapasım geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse.
Ne?
Aksiyon figürünü bul diyor lan. Ha şurada işte.
Aa bir tane gördüm bak şurada.
Alsana.
Ben alacağım.
Tespit adam mıyım neyim ya? Neyse hadi bulalım. Arkadaşlar bulduk. 5 oldu. Şey 7 oldu. Şimdi arabayı ben
Bak burada ama
Yine 8 olmadı ya.
gidiyoruz arkadaşlar.
sürebiliyorum. Bilmesem.
Abi dur bekle ben de bineyim.
Beni ezme.
Lan bekle beni almadın.
Kime la? Bana mı ezeceksin?
Yok lan Mami'ye.
Tövbe tövbe. Kapını kapat.
Kapınızı kapattım.
Kapını kapattı, bir şey yapmadı.
Kardeşim ben çok nazik bir insanım.
Çok.
Mami çok çarpma paradan kısılıyor.
Valla.
He, bak aşağıda one diyor, şeyin diyor seviyesi şeyini gösteriyor, sağlığını.
Ha bak altta yazıyor ya.
Tamam kardeşim.
Şeyin.
Kanka sus ya.
Karavan.
Abi çocuğun niye kalbini kırdın ki şimdi?
Konuşma.
Siz beni zorbalarken iyi ya. Yolumuza adamlar çıktı bu arada.
Biz de seni ne zaman zorladık?
Evet. Van'ın...
Kardeşim sakin ol, ben varım burada. Hallo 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 hallo.
Abi bu çocuk niye böyle garip garip sesler çıkarıyor ya? Neyse.
Arkadaşlar temizledim. Geliyorum. Dur önümüzde bir tane daha var, geliyorum. One minute arkadaşlar.
İstediğiniz kadar kurşunlayın. Başaramayacaksınız.
Önümüze mi kırmış o?
Aa, nasıl yapar ya böyle bir şeyi? Saygısız ya.
Yapamaz. Öldü zaten.
İlla biz de mi şiddete başvuralım anlamadım gitti ya. Ya çekelim mi ya? Kaza yapmayayım dedik valla. Koez çekil ya. Korkuyorum ya sen. Ya her an böyle bir uçacakmış, kaza yapacakmış vibe'ı vermiyor mu Koez?
Niye? Ne alaka abi?
Abi bir de aksiyon figürü ara diyor. Yeter artık.
Hep
İnsan
Harbi mi?
şahanesin.
sorgulamaz mı? Bunun kapısı niye açık bu görevde?
Yo, sorgulamadım valla.
Pardon.
Sen küfür et, küfür et, küfür et, küfür et.
Vardır.
Söv ya, gir böyle Aykut Elmas'ın prime dönemi gibi ağzına ne geliyorsa say, tamam mı?
Pardon onu.
Bırak s**ç videonun içine bütün video böyle 75 dakika ördek bağırsın rank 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 diye.
Geldim.
Tamam mı?
<laughs> Vak vak vak. Hadi hadi bulduk bulduk gidelim hadi hadi.
Çık lan.
Hadi gidiyoruz, güvenlik sorumlusu Ege geldi, gidiyoruz. Bak elimdeki
Yok abi bir tane daha yaptı. Aa
Ya güvenlik sorumlusuna bak, arkadan bir dokundurdum 500 metre ileri gitti.
elimdeki keleşimi. Bak güvenlik sorumlusunu görüyorsun. Ya iş yapıyor abi.
Aa Şevçenko.
Ya.
Inzaghi, Pirlo, Seedorf, FDKK.
Kanka sen nasıl çarptın ha?
<laughs>
Yürü hadi yürü yürü yürü.
Çekil artık ya.
Ben hiçbir şey demiyorum ya. Allah cezanı vermesin senin. Ben hiçbir şey demiyorum.
Güvenlik sorumlusu Ege.
Çok eğleniyorum ya.
Ben eğlenmiyorum.
Lan çık. Aa çok korktum. Oğlum araba taklattı. Abo.
Beni alır mısınız?
Yok abi, araba iki kişilik.
İt Muhammed bana vurduğu için tekerleğim patladı.
Tamam kardeşim.
Ya devam et, sen arabanı sürsene.
Pardon abi.
Güvenlik sorumlusu Ege geliyor bakın.
Özür dilerim.
Onun bir şey geldi.
Oğlum adam arabaya sarılık bir şekilde vefat etti. Kıyamam. La çekil önümden ya. Çekil oradan.
Oğlum bir tane ölme hakkımız kaldı. Şey yapmayın lan.
Bana vuruyor kanka, ben ne yapayım? Ben burada önünü boşaltmaya çalışıyorum adam.
Ya ağlama be. Vallahi geldik ya. Team. Takımını bekle diyor.
İyiyim. Gelsene oğlum.
Mr. Basit. Evet arkadaşlar, görev bitmiş bulunmakta. Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar görev bitti. Koez 26 kill'le etrafına kaos saçmış.
Güvenlik sorumlusu işte abi. Ben demiştim.
Abi yine 58 değil bu arada ha, bakın.
Yine 58 değil. Evet arkadaşlar biz tekrardan geldik. Bu arada Çağan'ın karizma şaka mıdır? Yani sırtındaki paraşütün güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Yukarıyı da gösteriyor onu. Yani ya yukarıyı da gösteriyor gerçekten. O adam bir milliyetçi ya maşallah. Şimdi Ben size Çağan'ın Türk bayrağı temalı paraşütüne bakarak yapacaklarımızı anlatayım. Şimdi farklı bir abimize geldik. Bu adamın adı UL Paper gibi değişik bir adı var. Bu adamın görevlerini alacağız ve gidip yapacağız. Şimdi ben görevi alınca tekrar açayım videoyu. Evet, görevi başlattım. Şimdi gene ikinci bölümdeki gibi çok güzel bir takım elbise seçiyoruz kendimize. Bu sefer farklı seçelim ya. Bu sefer beyaz yok, siyah gömlek. Siyah gömlek seçelim. Altına da krem pantolon ready verelim.
İşte bu.
Verdim. Veremiyorum. Ben niye ready veremiyorum? Ayıp değil mi? Evet. Rockstar beni istemiyor. Ha, istiyormuş, tamam. Evet, ready'mizi verdik. Görevimize başlıyoruz. Şimdi görev başladı. Hadi ya. Hadi ya oradan. Şimdi iki tane araba vermiş. Ben bunu sürmek istiyorum. Johnson'ın garajına diyor git diyor. Ya Türkçe de var görüyorsunuz. İngilizce de var görüyorsunuz. Türkçe zaten olması gereken bir şey.
Allah Allah.
Default yükleniyor bizim sistemlerimize. Bir espri yapalım dedik.
Nasıl oğlum?
Lan nasıl abi, sen Türkçeyi bilerek şey yapmıyor musun?
Doğuyor musun sen? Bebekken Türkçe mi konuşuyorsun?
Hayır, bebekken değil ya. Ya öfege ya. Bütün tezimi çürüttü adam ya.
Aynen aynen öyle. Ne
Bütün tezimi çürüttü ya. Böyle bir şey yok ya.
kadar iyi bir insanım.
Ay, arabanın önü kalktı. <laughs> Teknoloji ya. Yeni bir özellik keşfettim. Oy, arabanın önü kalktı lan. Neyse hadi. Çok boş yaptım. Girelim.
Tamam kardeşim.
Aa, benim araçlar.
Ne diyor?
Ay çalış arabayı diyor ya. O
Garaj
Çalalım mı?
gitmiyor.
diyor, Clues ara diyor. Şu değil mi ya? Buldum işte.
Clues ne kanka ya?
Geldi. Tamam işte o.
Ama boş içi.
Ne oldu? Beni dışarı attı bu arabayı çağırdı.
Ha yok.
Ha tamam.
GPS location diyor. Arabaları alın diyor.
Arabaları alın. Arabaları alın demiyor ama neyse hadi.
Hangisini alacak? Bunu alacak.
Arabaları alın çıkın. Verdiği yani şeylere gideceğiz. Konumlara gideceğiz.
Lokasyonlara gideceğiz işte. Sağ sol orta. Ben sağa gidiyorum.
Ben ortaya gidiyorum.
Ben ortadayım.
Ben ortaya gidiyorum.
Tam ben en uzağa gidiyorum. Tam ben diğerine gidiyorum.
Oğlum en uzağa ben gidiyorum.
Sağ her zaman. Sağ her zaman.
Tam ortadaki o en uzaktaki değil işte.
Ha tamam, pardon. Ben en uzaktakine gidiyorum.
En uzaktaki.
Sen şey içindekine git kanka. Alttakine git.
Oğlum sağdakine gidiyorum işte. En sağda. Başka var mı ki? 3 tane yok mu?
Oğlum 3 tane var işte. Bir tane şey içinde en solda var.
Tam bir çevre yolunda. Çevre yolundaki. Ana yoldaki.
<laughs> Kavga ediyorlar şu anda, nerede oğlum?
Sahilin oradakine gitsen mi gidiyorsun? Onu söyle.
Sahil değil, geri zekalı orası. Ana yol.
Ya sahil var işte. Sen ona mı gidiyorsun? Onu söyle.
<clears throat>
Ne odur.
Tamam sen ona git. Los Angeles'takine gitsin.
Los Angeles'taki hangisi oğlum? 3 tane var. Los Angeles'ta değil ki, hepsi kasaba. Mal mısın?
Oğlum herkes farklı farklı 3 tane var lan salakla.
Aa!
Evet.
Benim hiç şehrin içinde değil ki. Hepsi dışarıda, kasabada.
Herkese farklı farklıymış arkadaşlar. Çağan herkese farklı farklıymış.
Benim hepsi kasabada ya.
Çağan söyledi şimdi de. Ben o zaman en uzaktakinden başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben aldığım arabanın arazi aracı olmasından dolayı böyle kısa yollara doğru girdim. Gerçekten çok zekiyim. Övgüleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Abo ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oldu.
Nereye gideceğim?
Bir şey.
Search recent GPS location diyor. He, diğer GPS location'lara gidecekmiş.
Allah. Ne oluyor lan? Oğlum bana niye sıkıyorsunuz? Ben ne yaptım?
Abi ben anlamadım.
Geldik buraya. Polise yardım mı edeceğiz? Hemen edelim. Hemen edelim. Ayıp ediyorsunuz.
Hiç sevmem.
Abla aldı. Ne oldu? Failed oldu.
Öldüm oğlum ben.
Aa, ajan öldü.
Allah Allah.
Ha, Johnson öldü.
Ha Cansız ölmüş, ben neymişim?
Başaramadık abi.
Ey başaramadın.
Ben anlamadım hiçbir şey.
Ben anlamadım deyince de abi.
Of ya. Tekrar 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 bir şey yok, bekleyin.
En iyi yaptığın iş yap oğlum, sık.
Kanka şimdi ben kadını aldım. Ama kadını sarı işaretli yere götürmem lazım.
Koru kadını, kadını koru.
Ama beni koruyun. Abi uçmayı öğren.
Lan. Kaç kaç.
Poyraz arabaları değişelim istiyorsan ya. Da bu şu an değişemeyiz ki.
Mermim bitti, pistola geçtim. Arkadaşlar kayıt dışı yanlışlıkla biz göreve tekrardan başladık. Kadını almayı başardık bu sefer. Zaten görevin sonunda kadını almıştık. Şimdi amacımız kadını bahsettiği yere götürmek. Bu sırada da polis bir yandan bizi kovalıyor. Ve biz de aynı zamanda kaçmaya çalışıyoruz polisten.
Kaçtım da geldim polislerden. Cebimde sana hediyem vardı. Bayağıdır uzak.
Oğlum <laughs> çok iyiydi şey. Polis şoförü vurdum. Yanındaki fırlattı adam ama uçtu gitti adam yani.
Öyle yapıyor oğlum, bu polisler cani.
Cani değil oğlum, adam görevini yapıyor.
Senin takım yanındaki adamın ölse sen onu fırlatır mısın yere?
Ne yapayım kanka, öldü diye yasını mı tutayım yanımda?
Oğlum Lost'u çok... Yani polisten kaç yıl lan bir Koez gel takip et. Şu şeye gelelim. Deliye.
Miller hatırladı ve üzüldü.
Uf, Çağan'ın uçuşları.
Mami, Mami izle şimdi Mami.
Aha izliyorum şimdi.
İzle şimdi.
İzliyorum. Allah.
İzle olmadı olmadı.
Ya beyler ama ya.
<laughs>
Beni izleyin. Bekle, deliğin sonunda bekleyin, geliyorum.
İzliyoruz.
Dur bakayım.
Abo.
Kanka boru koymuşlar ya.
Gel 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 bir daha bak.
Belediye. Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
Oy. Oy oy oy.
Bir daha geliyor.
Hemen Ege'yi de izliyoruz. Ege şaşırtmadı. Şaşırtmadı.
Tam bekle şurada bekleyin de gitsinler öyle çıkalım.
<laughs> Kadını vurayım mı?
Burada bir mekana en büyük.
<laughs>
Ya kıza silah yansıtmasana.
Ben indik arabadan zaten.
Takviye geldi bana, bir dakika şimdi.
Koez de kızı takip şey pardon kız da Koez'i takip edip duruyor abi, böyle olmaz.
Ya salın beni.
Abi Koez'in dokunma lan Koez'in minik ilanına.
Dur bakayım. Sıkarken yukarı doğru gitsek. Yok, sıktık mı?
Kanka yapma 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 yapma.
Sıkma sıkma yeter tamam yeter.
Aa, bitti. Görev bitti.
Of be.
Yanlışlıkla görev, bir alkış. Bravo.
Ben olmasam ne yapacaksınız arkadaşlar ya?
33.600 dolar. Çok iyi para aldık.
Deli manyak para var bu evde.
Biri Reels izliyor.
<laughs> Deli manyak görev var para görev var bu para. Oo.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Bu videoya iki tane görev sığdırmayı başardık. Video birazcık kısa olabilir. Kesilecek çok fazla yeri var. Kusura bakmayın bu yüzden. Bu videoda bize konuk olduğu için Çağan'a teşekkür ederiz.
Rica ederim canım, ben teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıya yorum bırakmayı, Instagram ve TikTok hesaplarımızı aynı zamanda takip etmeyi de unutmazsanız çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Evet, Ara ablam da bize çarptı sağ olsun.
Ben ablayı hemen infaz. Hemen infaz.
İlla şundan mı yapalım ya, ben anlamadım ki. Bak gene çarptı.
İnfaz ediyorum ben ablayı.
Neyse. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz bu videoyu kapatıp yine bir video daha çekmeye gidiyoruz. O videoyu da artık ne olur bilemeyiz. Kanalımızı takip ederseniz öğrenebilirsiniz diyelim. Tekrardan ve tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.